Şimdi ikinci sırada robotik proses otomasyonu yapıyoruz. <clears throat> Buradaki ilk cümlede bunu açıkçası anlatıyor. <clears throat> Birçok operasyon rutin olarak yapılır. Her ay ve her gün yapılabilir ve aynı şekilde yapılmalıdır. Bunun için de bir yazılım robotuna ihtiyaç oluyor artık ve yazılım robotları artık bu işleri bizim adımıza yapabiliyor. En güzel örneği SGK girişleridir mesela. Yani diyelim ki firmanız var ve 1000 tane ya da bir firmada 1000 tane çalışan var. Şimdi her birinin SGK'sının tek tek insanlar tarafından girilmesi ve işte hatasız girilmesi çok zor ve çok ciddi vakit alıyor. Günler alıyor hatta bazen. Yani mesela ay sonlarında firmalarda göreceksiniz. Çoğu zaman insan kaynakları size hiçbir şekilde destek olamayacak. Sebebi budur işte. Yani siz SGK girişleri, bordro girişleri, para girişleri, bankaya hesapların aktarılması, paraların aktarılması falan gibi şeyler ciddi manada İK'nın şeyini alır. Zamanını yer. İşte robotik proses otomasyon bir yazılım robotudur. Ve bu robot bu dediğim şeyleri normal insanın hemen hemen en az 5 katı hızda ve hatasız olarak yapabilecek bir teknolojidir. Biz süreç madenciliği kullanarak problemli ve tekrar eden işleri yakalayarak sonrasında da çözüm olarak robotik proses otomasyonu sunarak müşterilere fayda sağlıyoruz. Lütfen şöyle düşünün, gene anlatacağım ama süreç madenciliği evet çözümler sunuyor artık yavaş yavaş ama çoğu zaman bir sizin ya da firmanın röntgenini çekiyor gibi bir kafanızda oluşturabilirsiniz. Robotik proses otomasyon ise ilacı veriyor. Yani ilacı içtiğiniz zaman robotik proses otomasyonu yapmış oluyorsunuz ve sıkıntılarınız çözülüyor. Yani birisi süreci okuyor, diğeri de süreçten çıkan problemleri çözüyor. Böyle düşünebilirsiniz yani kabaca. Şimdi dediğim gibi çalışanların sıkılarak aynı işleri yapmalarını önlüyor. Ama bence en büyük faydalarından birisi de insanların böyle sıradan işler yapmasını yok ederek işte problem çözme, süreç iyileştirme, işte endüstri mühendisliği ilgili optimizasyon yapma, analiz yapma ve diğer başka katma değer işler, yani yaratıcılık olabilir, Ar-Ge olabilir, inovasyon olabilir. Bunları ciddi zaman ayırmanızı sağlıyor. Ve ülkede özellikle dünya ile rekabet etmek isteyen Türk firmaları kesinlikle çalışanlarını sıradan işler yaptırmak yerine yani zekalarını da kullanmalarını sağlamalıdır. Bunun ilk şeyi de ana işler, rutin işleri bir an önce bitirip iyileştirmeyle alakalı ya da inovasyonla alakalı çalışmalarda onlara vakit ayırmasıdır. RPA bunu da yapar. Ve maliyet açısından çok hızlı geri dönüş olur. Yani robotu kurduktan sonra yazılım robotu sizin adınıza o işleri yapıyor. Tabii siz fark edemeyecek hızda yapıyor onları. Kurulumu, detayları farklı bir konu. RPA'yı ayrıca konuşuruz. Bu şekilde süreç madenciliğinde bulunan sıkıntıları ve rutin işleri robotik proses otomasyonu yaparak, o robotu yerleştirerek oradaki problemleri ve hataları, hız, yavaşlıkları çözebilirsiniz. Dediğim gibi memnuniyetler artar, yaratıcılık ve yenilikçilik için zaman kazanılır. Biz iki firma kullanıyoruz. Dünyanın en büyük ikisi bunlardır. İsimlerini söylemiyorum.